Arkadaşlar merhaba, ben Güray Hoca. Sizlere bu videoda altıncı sınıfın birinci dönemin son sınavı ile ilgili sorular hazırladık. Hep beraber bakalım. İlk soruda ne diyor? altı lira olan, kilogramı altı lira olan zeytinden iki kilo alıyoruz. Kilogramı dokuz lira olan peynirden üç kilo ve kilogramı elli dört lira olan sucuktan yarım kilo alan Ahmet Bey kasaya yüz lira para vermiştir. Buna göre ne kadar para üstü alır? Hemen zeytini hesaplayalım. Ne yapıyoruz? Zeytin diyorum. Kilogramı altı liraymış, iki kilo aldık. on iki lira verdik. Peynir ne kadar? Peynir kilogramı dokuz lira, üç kilo alıyoruz. üç, dokuz kere üç yirmi lira buna verdik. Bakın sucuktan kilosu elli dört lira. elli dördü ikiye bölersek yarısı çünkü alacağız. Bu da yirmi yedi lira tuttu. Toplam ne kadar? on iki, yirmi yedi, yirmi yedi. Toplarsak elli dört, altmış altı lira olmuş oldu. Hemen yüzden yüz lira vermiş çünkü. altmış altı çıkartırsak otuz dört İstanbul plaka yerli, bak sırtı terli. C şık olacak. ikiye bakalım. üç yüz altmış eşittir iki üzeri kare çarpı üç üzeri üçgen çarpı beş üzeri yuvarlak olduğuna göre burada verilmeyenler kare, üçgen ve yuvarlağın toplamı kaçtır? Hemen şöyle üç yüz altmışı biz asal çarpanlarına ayıralım arkadaşlar. ikiye bölüyoruz. üç yüz altmışı ikiye bölersek yüz seksen, ikiye bölersek doksan, ikiye bölersek kırk beş, kırk beş ikiye bölünmez, üçe bölersek on beş, üçe bölünür beş ve beşe bölersek bir olacak. Yani üç yüz altmış iki çarpı iki çarpı iki, üç çarpı üç ve beş olacak. Üslü olarak yazarsak iki üzeri üç, üç üzeri iki ve beş üzeri bir olacak. Şurası üç, yani karemiz üç artı üçgenimiz iki, bu da bir olacak. Toplarsak altı olmuş olacak arkadaşlar. O zaman cevabımız cevabımız nedir arkadaşlar? C olacak. üçe geçelim. on altı ve yirmi sayılarının ortak doğal sayı bölenlerinin toplamı nedir? Arkadaşlar on altının bölenleri nedir? Bakın bir böler, iki böler, üç bölmez, dört böler, beş bölmez, altı bölmez, yedi bölmez, sekiz böler ve on altı böler arkadaşlar. yirmiyi hangileri böler? Bakın bir ikiye bölünür, üçe bölünmez. Çünkü rakamlar farklı. Rakamlar toplam üçe katı değil. dörde bölünür, beşe bölünür, ona bölünür ve yirmiye bölünür. Peki ortak doğal sayı hangileridir? Bölenler bir, iki, üç. Başka da yoktur. Toplarsak bunları arkadaşlar yedi tane, pardon yedi olacak toplamları. yedi olacak arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz. dörde bakalım. Burada bir çarpan ağacı var. Aşağıda verilen çarpan ağacına göre A B kaçtır diye soruyoruz. Burada bakın yirmi bir üç ile B olarak çarpanlara ayrılmış. Yani buradaki meşaz nedir? üç ile B'yi çarpacağız. yirmi biri verecek bana. üç kere kaç yirmi birdir? yedi. Burayı bulduk. A da aynı şekilde üç ve yirmi bir ayrılmış. üç kere yirmi birin çarpımı A'yı verecek. üç kere yirmi bir de altmış üçtür. A altmış üç, B de yedi toplarsak arkadaşlar yetmiş olacak. beşe bakalım. Aşağıdaki sayıların bölenlerini bulalım. yirmi dördün bölenleri nedir? Şöyle yapalım bu sefer. Çarpımları yirmi dört olan iki sayı şeklinde yazalım. bir kere yirmi dört, iki kere on iki, üç kere sekiz, dört kere altı. Başka da yok bunlar dışında. Yani bölenleri bunları sırayla yazalım. bir, iki, üç bitirişi, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört olacak. altmışın bölenleri neler? bir kere altmış, iki kere otuz, üç kere yirmi, dört kere on beş, beş kere on iki, altı kere on. Maşallah bir sürü var. Sıralayalım arkadaşlar. bir, iki, üç bitirişi demiştik. dört var, beş var, altı var, on var, on iki var, on beş var. Ondan sonra yirmi var, otuz var, altmış var. Hop, diğer soruya kadar kaydık yani burada. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bunları şöyle buradan alalım. Bunları pistten alalım. on iki, on beş, yirmi, otuz ve altmış, bu sürü bir sürü yazılmış olsun. Aslında arkadaşlar size bir, e, bir şey hatırlatacağım. Şu altmışı çarpacağız. Biraz uzatacağız ama üç, dört, beş, altı, on, on iki, on beş, yirmi, otuz, altmış. Bakın. Baştaki ile sondakini çarparsak altmış verir. Baştan ikinci ve sondan ikinci çarparsak gene altmış verir. Baştan üçüncü, sondan üçüncü çarparsak gene altmışı verir. Şu bu arada yirmiye doğru gidiyor şu. dört kere on beş altmış, beş kere on iki altmış. Bu şekilde arkadaşlar. Bu bir gökkuşağı yöntemidir deriz. Ee, bu da aklımızda kalsın. altmışın bölenleri bu kadar. yirmi dördün bölenleri bu kadar. Fazla bilgi göz çıkarmaz. altıya bakalım. Aşağıdaki ifadelerde istenenleri yuvarlak içine alalım. Hangileri ikiye bölünür? ikiye bölünme kuralı neydi arkadaşlar? ikiye bölünen sayılar birler basamağı çift olacaktır. Şu ayrı galiba seksen sekiz bölünsün. sekiz bin altı yüz yirmi dokuz bölünmez arkadaşlar. Şunu bölmeyelim. Ben bunu ayrı düşündüm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu sekiz yüz seksen yedi birler basamağı tek bölünmez.
Bu sayının birler basamağı çift bölünür. Birler basamağı tek bölünmez arkadaşlar. ikiye bölünme kuralı buydu. üçe bölünme kuralı neydi? Rakamlar toplam üçün katı olacak. sekiz, yedi daha on beş, altı daha yirmi bir. yirmi bir, iki bir daha üç. Bakın üçün katı çıktı. Bu olur. Direkt yirmi birde üçün katı olduğunu bilenler direkt işaretleyebilir. Burada bakın üçün katı olanlar belli. Bunları toplamaya almıyorum bile. altı, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi dokuz. Neyse alayım. iki, dokuz daha on bir. bir, bir daha iki. Bakın üçün katı çıkmadı. Bunu eliyorum. Zaten yirmi dokuz oldu, e, yirmi dokuzda da belliydi üçün katı olmadığı. on birde de belliydi. bir, iki, üç, dört, beş. bir, üç, altı, on, on beş toplamı. on beşte bir, beş daha altı yapar. üçe bölünür. yedi, dört daha on bir, üç daha on dört yapar. Toplamları üçün katı değildir arkadaşlar on dört. Bu ve bu gitti. Birinci ve üçüncü üçe tam bölünür arkadaşlar. Hangileri beşe tam bölünür? beşe bölünme en zor arkadaşlar. En zor, ezberlemesi en zor. Birler basamağı ya sıfır olacak ya beş olacak. Bakın burada dört olduğu için bizimle değilsin diyoruz. Birler basamağı beş, beşe bölünür. yedi, beşe bölünmez. sıfır, beşe bölünür. Arkadaşlar bu şekilde altı tane soru yapmış olduk. on puandan kaptık altmışı. yediye bakalım. Yanda verilen asal çarpan algoritmasına göre aşağıdakilerden hangisi yalandır? Ben bunu tek tek nasıl bulurum? Şöyle tersten gidersek bulurum arkadaşlar. bir kere on bir, on bir. Duvar pası yapıyorum. on bir kere beş, elli beş. elli beş kere üç, yüz altmış beş. yüz altmış beş kere iki kaç yapar ya? Benim matematiğim o kadar değil. üç yüz otuz. Bu da altı yüz altmış. Tamam. Buna göre hangisi yalandır? D artı C iki yüz yirmi. yüz altmış beş altmış beş. yüz altmış beş elli beş. iki yüz yirmi doğru. A eksi B. altı yüz altmıştan üç yüz otuzu çıkar. üç yüz otuz kalır. Aha, buldum. Peki bu doğru mu? A altı yüz altmış, B üç yüz otuz. Toplarsak dokuz yüz doksan. Doğru. B'den D'yi çıkartalım. üç yüz otuzdan D neydi? elli beş. iki yüz yetmiş beş. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız Adana olacak. sekize bakalım. dokuz tuşunun bozuk olduğu Çin malı bir hesap makinesinde otuz dokuz çarpı yirmi dört işlemin sonucunu bulmak isteyen Mine, hesap makinesinde aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucunu, hangisinin sonucu ile verilen işlemin sonucunu bulamaz? otuz dokuz çarpı yirmi dört işlemin sonucunu bulmak isteyen Mine, hesap makinesinde aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu ile verilen işlemin sonucunu bulamaz demiş. otuz dokuz çarpı yirmi dört işlemin sonucunu bulmak istiyor ama dokuz bozuk. Şimdi ne yapmak istiyor o zaman? Diyor ki ya şimdi otuz dokuz çarpı yirmi dört yerine ben kırk tane yirmi dörtten bir tane yirmi dört çıkartayım diyor. Yani bu dağıtalım. Dağıtmış. Biz bunu toparlarsak ortak çarpan parantezine alalım. Ee, dağılma özelliğini tersine alalım arkadaşlar. Bu yirmi dört, pardon şöyle geri alalım.
Burada çünkü yirmi dört ortak. yirmi dördü alırsak diyor kırk eksi bir yirmi dört çarpı otuz dokuz. Evet, bunu verdi. Ya diyor böyle yapacağımıza diyor otuz dört tane yirmi dört ile beş tane yirmi dördü toplarım diyor. Gene yirmi dördü ortak çarpan parantez alıyoruz. otuz dört artı beş yirmi dört çarpı otuz dokuz. Bu da doğru. Ya öyle yapacağımıza diyor yirmi sekiz tane yirmi dört ile on bir tane yirmi dört toplarım diyor. Yani kaç tane yirmi dört toplamış oldu? yirmi sekiz on bir daha. otuz dokuz çarpı yirmi dört. Bu da kabul. Ya onu yapacağıma kırk yedi tane yirmi dörtten yedi tane yirmi dört çıkartayım diyor. Yani yirmi dört kırk yedi eksi yedi yirmi dört çarpı kırkı bulacak Mine. Ne alakası var Mine? Öyle bir şey yok Denizli. Arkadaşlar otuz dokuz çarpı yirmi, yirmi dört olması lazım. Olmadı. dokuza bakalım. Bakın dokuz çok kolay. iki bin on sekiz anaokuluna giriş sınavı sorusu bu. dokuz çarpı iki üzeri dört A'nın karesi olduğuna göre A yerine aşağıdaki doğal sayılardan hangisi gelmeli? Bakın dokuz, dokuz. iki üzeri dört nedir? ikiyi dört kere yan yana yazıp çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. Yani bu dokuz kere on altı arkadaşlar. Bakın zihinden çarpayım şurada. elli dördün dördü elde var beş. yüz kırk dört. Bakın matematiğinizde az bir şey varsa arkadaşlar zihinden çarpabilirsiniz. Ee, ya ekranı oynatmayalım. yüz kırk dört oldu. Peki yüz kırk dört hangi sayının karesi? onun karesi desek on çarpı on yüz, bu değil. on dört desek on dört çarpı on dört yüz doksan altı değil. Ama on altı çarpı on altı iki yüz elli altı, bu da değil. A on iki olması lazım. Yani dokuz çarpı on altı arkadaşlar. Aynı zamanda on ikinin karesidir. yüz kırk dört eşittir yüz kırk dörttür. Cevap Bursa olacak. on numara bir soru arkadaşlar. Bakın on numara bir soru. Yukarıdaki eşitliği sağlayan yıldız ve kare işlemlerine göre bu işlemin sonucu kaçtır? Bunlar nasıl eşit olur birbirine? yedi ile yedi toplasak on dört. Buradan bir şey çıkmaz. Şöyle yapılır. Yani bu yedi kere yedi. Bu da elliden bir çıkartılır arkadaşlar. Yıldız çarpma işlemi, karede çıkarma işlemidir. Çıkartalım ve çarpalım pardon. on eksi kırk çarpı ikidir. Pardon, yüz burası. Burada arkadaşlar işlem önceliğini bilmeyen masum köylüler ne yapacak? yüzden kırkı çıkartacak, iki ile çarpacak, yüz yirmiyi bulacak. Halbuki böyle bir şey yok arkadaşlar. İşlem önceliği diye bir şey var. Önce çarpmalar yapılır. Sonra çıkarmalar yapılır. yüz eksi kırk kere iki seksen. yüzden seksen çıkar. Bu da yirmi olacaktır arkadaşlar. on bir nolu soru müsaittir. Geçiyoruz.
on bire geçmeden önce herkes abone oldu değil mi arkadaşlar? Abone olmayanlar lütfen izlemesinler. Abone olmayıp videomu izleyenler inşallah ayak serçe parmağını kapıya çarparlar. Bu kadar ağır beddualarım vardır yani. Şamil'in kardeşlerinin yaşları seksen dört sayısının asal çarpanlarının her biri kadardır. seksen dördün asal çarpanları nelermiş? Şaka şaka izleyebilirsin, izleyebilirsin, tamam. ikiye böl kırk iki, ikiye böl yirmi bir, üçe böl yedi, yediye böl birdi. Bunun asal çarpanları iki üzeri iki, üç çarpı yedidir. Asal çarpanlar iki, üç ve yedidir arkadaşlar. Şamil'in kardeşlerinden birinin yaşı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şamil'in iki yaşındaki kardeşi, üç yaşındaki kardeşi ve yedi yaşındaki kardeşi vardır. iki, üç var, yedi var, beş yaşında yok demek ki arkadaşlar. Cevabımız C olacak. on ikiye bakalım. Bir apartmanda yirmi daire vardır. Bu dairelerinden kaç tanesinin numarası asal sayıdır? yirmi daire var. Numaralar nedir arkadaşlar? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. Asal sayı arkadaşlar bir dışında ortak bölen yok. bir ve kendisi hariç başka bölen yok. Öyle söyleyelim. Bunlar ikidir. Bunlar üçtür. Bu beştir. üçtür beştir. yedidir. on bir, on üç, on yedi ve on dokuzdur. Diğerleri asal değildir. Asal diyenler yalınıyor arkadaşlar. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve on dokuz olacak. Toplam sekiz daire olacak. Daire numarası asal olanlar arkadaşlar yoruma yazabilir mi? Hocam bizim daire numarası şudur, asaldır diye. Bir bakalım kimler asal numaralı dairede oturuyor. Onları hemen kapısına basıp ziline basıp rahatsız edelim. dört basamaklı dört bin üç yüz A beş sayısı üç ile kalansız bölünüyormuş. Arkadaşlar üçe kalansız bölünme demek rakamlar toplamı üç veya üçün katı demektir. Şunları bir toplayalım A dışında. dört, üç daha yedi, beş daha on iki. Bak. A'ya ben on iki eklediğim zaman üçün katı olacak. E zaten on iki üçün katı değil mi? Ben buna üçün katlarını eklersem gene üçün katı olması lazım. sıfır da ekleyebilirim ama aklımıza kalsın. üç, altı, dokuz eklerim. on iki sıfır daha on iki, on iki üç daha on beş, on iki altı daha on sekiz, on iki dokuz daha yirmi bir. Yani sıfır, üç, altı, dokuz olacak. Bunları toplarsak Arkadaşlar bu da on sekiz yapar deriz. on dörde bakalım. Aşağıda verilen sayıları asal çarpanına ayırınız. ikiye bölüyoruz otuz altı, ikiye bölüyoruz on sekiz, ikiye bölüyoruz dokuz, üçe bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. yetmiş iki arkadaşlar iki üzeri üç çarpı üç üzeri ikidir bu cepte. doksana ayıralım asal çarpanlarına. ikiye bölüyorum kırk beş, üçe bölüyorum on beş, üçe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. doksanı ikiye böldük. kırk beş ikiye bölünmez. O zaman üçe böleyim. üçe böldüm. beş çıktı. beş de üçe bölünmez. beşe bölüyoruz. Budur arkadaşlar. iki çarpı üçün karesi çarpı beş olacaktır. Bu da on dört soruyu doğru yaptık. yüz kırk puan cepte arkadaşlar. Her soru on puan değil mi? on beşe bakalım. iki üzeri n altmış dört, üç üzeri m seksen bir ise diyor. M artı n işlemin sonucu kaçtır? ikinin kaçıncı kuvveti altmış dört? Hemen şöyle düşünelim. Şimdi iki kere iki yapsak dört. üç tane iki çarpsak sekiz. dört tane iki çarpsak on altı. beş tane çarpsak otuz iki. altı tane çarparsak altmış dört. O zaman buradaki meşaz ne? iki üzeri altı altmış dört olacak. N burada altıdır. Aynı şeyi üçte yapalım. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi kere üç seksen bir olur. üç üzeri dört burada seksen bir. M de burada dört olacak. M artı N burada arkadaşlar on olacak. on altıya bakalım. bir iki üç, bir iki üç şeklinde devam eden on beş basamaklı bir sayının dokuza bölümünden kalan kaçtır? yüz yirmi üç, yüz yirmi şeklinde devam eden on beş basamaklı sayının dokuza bölümünden kalan kaçtır? Burada arkadaşlar on beş basamaklıysa bakın bir iki üç, bir iki üç, üçer tane var. Burada toplam beş tane e, sayımız var. beş tane yüz yirmi üçümüz var. Şöyle yapalım. yüz yirmi üç, bir, iki daha üç, üç daha altı. Şunlardan beşer tane olduğuna göre altı, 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 beş tane olacak. Yani rakamlar toplamı arkadaşlar altı tane beş, otuz olur. E, otuzun dokuza bölümden kalan kaçtır? otuzun dokuza bölümden kalan üç kere var yirmi yedi. Kalan üçtür arkadaşlar. Rakamlar toplamı otuzdur. otuzun dokuza bölümden kalan da üçtür arkadaşlar. on yediye bakalım. Aşağıdakilerden son iki sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden aşağıda verilen yok yirmi soru varmış. Aşağıda verilen işlemlerden hangisi sonucu on sekizdir? Bakın işlem önceliği var. dört artı on on dört. Şu altı yapar. yirmi dört eksi altı on sekiz. on altı artı bir on yedi.
altmış üç eksi beş bu da elli sekiz yapar. Hangisi cevap on sekiz? Bursa. İşlem önceliğimizi muhakkak burada kullanın arkadaşlar. on sekize bakalım. Bir otelde yüz elli oda ve her odada iki pencere ve her pencerede dört cam vardır. Buna göre bu otelin odalarında toplam kaç cam vardır? Oda sayısı çarpı iki, üç yüz yapar pencere sayısı. E, her pencerede dört tane cam varsa üç yüz çarpı dört, bin iki yüz tane cam vardır arkadaşlar. Ve geldik son iki soruya. Yukarıda verilen işlemi Berk Tu aşağıdaki gibi çözüyor. Berk'in yaptığı çözüm için hangisi doğrudur? Önce parantez on iki çarpı iki artı dokuz bölü üç. Tamam, doğru. on iki kere iki yirmi dört artı dokuz bölü üç doğru. otuz üç bölü doğru. İşlem önceliğine dikkat etmiş arkadaşlar. Önce parantez on iki, iki ile çarpmış yirmi dört, dokuz daha otuz üç, üçe bölmüş on bir. Doğru. Aferin Berk. yirmiye bakalım. Bir marangoz belirli uzunluktaki tahtayı dört eşit parçaya ayırması kırk beş saniye sürüyor. Bakın bir tahtayı dört eşit parçaya bölmek için arkadaşlar bizim üç kere kesim yapmamız gerekir. Burada yanılmayalım. Biz ekmeği ikiye bölerken ne yapıyoruz? iki kere mi kesiyoruz? Hayır, bir kere kesiyoruz değil mi? Parça sayısından bir eksik kadar kesim işlemi yaparız. Bakın üç kere kesiyoruz. kırk beş saniye sürüyormuş. O zaman her kesim kırk beşi üçe bölersek on beş saniye sürer. beş eşit parça bölmek için de dört kesim yapmamız gerekirse şöyle yapalım. dört diyelim. E, dört kere on beş bu da altmış saniye sürecek arkadaşlar. altmış saniyede bir dakikadır. Bir daha söylüyorum. kırk beş saniye, üç tanesi kırk beş saniyesi, bir tanesi on beş saniye. beş eşit parçaya bölmek için dört tane kesim yapması lazım. Bu da dört kere on beş altmış saniye yapar. altmış saniyede bir dakikadır arkadaşlar. Ee, yirmi sorumuz bu kadar arkadaşlar. Çözümleri böyle, böyledir. Ee, bunlarla ilgili arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınızı ben dikkatli ve bir şekilde dikkatli bir şekilde okuyorum. Severek okuyorum ve hepsine yorum ya-, e, cevap yazmaya çalışıyorum. E, bunlarla ilgili yorum yapabilirseniz sevinirim. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Sınavdan sonra kaç aldığınızı yorumlarda eklerseniz biz de takip ederiz sizleri arkadaşlar. Başarılar diliyorum.